Aldın mı marketten alacaklarını? Ha sonunda ya. Kaç saattir bekliyorum burada. Bekle bekle. Ağaç oldum ya. Şu adam var ya. Yıllardır burada biliyor musun? Ama benim gibi ağaç olmadı. O hareket ediyor. Değişik bir şeyler yapıyor. Onu daha çözemedik burada. Umarım en kısa zamanda anlarız. Şirketin arabası. İşe gitmem lazım. Seni bekliyorum. Bir türlü çıkamıyorsun marketten ha. Yeter ya. Alt tarafı şurada okula bırakacağız seni iki dakika. Arabanın arkasına oturamıyor musun? Önemli değil. Biz arabanın arkasını bilerek kapattık. Şirket tatile falan çıkmasın diye. Çok da önemli bir şey değil yani bu. Yani şirket bunu özel olarak yaptırttı. Aracı gerekli işler dışında kullanmasınlar diye. Bak beni bu sefer okulun kampüsüne sokma lütfen, tamam mı? Bu konuda bir anlaşalım seninle. Beni okulun kampüsüne soktuğun zaman kampüstekilerle ben kavga ediyorum. Böyle tip tip bakıyorlar, ben bana geliyorlar o esnada. Ben seni kapının önünde indiririm, orada iner gidersin. Gerisine de karışmam.
Anlaştık, tamam.
Ya anlaşacağız tabii yani. Ben yeter daha her seferinde seni kampüsün oraya bırakmak zorunda mıyım ya içine? Kocaman kız oldun, üniversiteye gidiyorsun yani. Seni bir salsanız şuradan da gitsem ne olur? Abicim, dayıcım, ablacım artık kimseniz. Ya sağ sinyal vermişsin, gir işte geri zekalı, neyi bekliyorsun? Mal ya. Bu adam da burada yıllardır arabanın kapısı açık bekliyor. Amacını anlamadım. Herkes bir alem ya. Herkes bir değişik ya. Vay arkadaş ya, nasıl bir yerde yaşıyoruz biz böyle? Bu yangınlar ömrünü harca. Derdi fakiri çeker anca. Ölüleri gömdük kimleri ancan. Kırmızı ışık yanıyor ya, al işte. Tabii bizim umurumuzda mı kırmızı ışığın yanıyor olması? Tabii ki değil. Bak sana güzellikle söylüyorum. İn burada git, ben buradan döner giderim.
Kapıyı açamıyorum.
Ne demek kapı açılmıyor ya?
Kapıyı açamıyorum.
Nasıl açamıyorsun ya kapıyı? Neyi açamıyorsun? Ben nasıl açıyorum? Çık dışarı. Bu bir anası iki zaten ya. Çık dışarı. Çık. Altında.
There she was, just a walking down the street singing.
Allah'ım ya Rabbim, hepsi ayrı bir dert. Harbi diyorum, bunların hepsi sorunlu. Ailecek psikolojik sorunlarımız var bizim. Psikoloğa psikoloğa gitmemiz lazım ya. Hepsi bir sorunlu ya. Hepsi bir manyak ya. İşe geç kaldım diyorum. Kampüse gireceğim. Kapı açılmıyor. Vuracağım bir tane ağzının ortasına böyle. Sülük gibi yapışacak cama. Acelem var diyorum. Patron arabayı istiyor diyorum. Bizi bekliyorlar diyorum. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapıyı şimdi vuracağım kafasına böyle çarpacağım, o olacak en sonunda. Beni deli etmesin. Allahu Ekber. Patron anlar mı acaba bunu ya? Ufak çizikler sadece. Bir de çıtır taklası var yani. Patron bence çok anlamaz arkadaşlar. Biz çaktırmadan yolumuza devam edelim. Umarım araç kamerası falan yoktur. İzlerlerse yandık yani. Atıldık. Bugün kovulacağız yani eğer görürlerse. Sence ben yanlış bir şey mi yaptım köpecik? Ya köpecik ya. Sen adamsın köpecik ya. Harbi diyorum, o kızdan akıllısın bak. Değil mi köpecik? O kızdan akıllı mısın? Evet bak nasıl kafa terliyor. Onu seviyor musun peki? Bak bak. Sevmiyor musun? Seviyor musun? Onun nesini seviyorsun lan? İt. Ya harbiden itsin bu arada yani, alınma yani. Sana laf sokmak için söylemedim. İtsin gerçekten. Seninle konuşurken kaza yaptım, görüyor musun? Neyse tutanakları sonra tutarız. Çok önemli değil.
Bu yaptığın hiç doğru değil adamım. Hiç doğru değil.
Ya benim yaptığım işlere karışacaksan seni bir daha oraya oturtmam bak, ona göre.
Tamam tamam, susuyorum.
Geliyorum patron. Zalim geceler.
Lan bu şarkı bir ara çok modaydı. Ne oldu? Patladı gitmişti böyle. Ondan sonra söndü. Mandalinacı mıydı? Neydi bu? Kimdi hatırlamıyorum. Böyle zaman ilk girişinde bomba gibi düştü gündeme. Herkes bunu söylüyordu. Herkes bunu konuşuyordu. Şimdi şarkıdan eser yok arkadaşlar. İşte hayat böyledir. Bir anda sizi silip atar ve bir daha da hatırlanmazsınız. Bu nedenle bu hayatta iz bırakan olmanız lazım arkadaşlar. Öyle bir anda popüler olup gündeme düşüp sonra bir anda ortadan kaybolmaktansa yavaş yavaş adımızı altın harflerle yazdırmak en iyisi olacaktır. Makas mı makas mı? Ananı avradını, arabaya girdik. Olmadı. Ama bu oldu. Bu oldu bak. Patron geliyorum patron. Sabret patron. Saat ikiye kadar oraya geleceğime söz veriyorum bak. Geliyorum patron. Senin için buralardan makas atıyorum patron. Gör bunları patron. Maaşıma da zam istiyorum patron. Senin için çok çalışıyorum. Duy bu sitemlerimi patron. Senin için neler yaparım. Canımı feda ediyorum bak. Ha buralardan nasıl geçiyorum gör. Ya da vazgeçtim, görmeyin yani. Oralardan geçişlerimin hepsinde aynaları da kırdık. Arabayı da perte çıkarttık. Arabanın ağzını kırdık, öyle geçtik. Allahu Ekber. Görmeyin patron. Patron görmeyin. Görme görme ya Rabbi. Başımıza neler geldi. Görme patron görme. Ölüyorsam kime ne? Benzedim bu gece yine Fluence gibi arabalara. İstanbul'a hoş geldik, şeref verdik. Ağladım delice. Elimde boş bir şişe. Varamadım yine ben patronun istediği saatte. Makas attım bir çare. Vuruyorsam kime ne? Benzedim bu gece yine kazalı arabalara. Bu tır nereden çıktı lan? Geç geç geç, hızlı geç, hızlı geç. Yavaşlayacak zamanımız yok. Sözüm var abi, araba da basmıyor ki ya. iki yüz doksan ibre var burada, yüz kırk yüz altmış anca gidiyoruz ya. Olamaz böyle bir şey ya.
Sana dünyada cehennemi yaşatacağım.
Lan bu patronun sözü bizim. Sana dünyada cehennemi yaşatacağım falan. Ne zaman hata yapsam bana bunları söylüyor. Vay eşşoğlu eşek. Şarkı yapmış bir de. Agresif şarkı geldiğine göre makaslar gelmez. Olmazsa olmaz. Ne gelmezse gelmez ya. Allah, Sagopa çıktı. Vazgeçtim inan. Lan Sago varken ben bu arada ortalığı dağıtırım da neyse neyse. Sakinliğimi korumam lazım. Zaten şunun şurasında beş dakikamız kaldı. Az bir yolumuz kaldı. Varmamız lazım bir an önce. Oğlum radyoda Sagopa çalacağını görecek miydik be? Bak zamanında ben dinlerdim bu şarkıları ve bana derlerdi ki lan keko ergen ergen şarkılar dinliyorsun falan filan. Şimdi radyolarda çalmaya başladı. Herkes dinlemeye başladı. Bu sefer ben dinlediğimde bundan dolayı da özenti diyorlar arkadaşlar. Rap özenti, özenti ergen seni, rap şarkılar dinliyor falan. Halbuki benim özentilikten dolayı değil, iki bin sekizden beri Sagopa dinleme alışkanlığım var. Fazla da rap dinleyen biri de değildim o zamanlar. Sadece Sagopa'yı dinliyordum. Gerçi yine ağırlıklı olarak sadece Sagopa'yı dinliyorum. Değişen bir şey olmadı. Baltrak Lojistiğe de gelmiş bulunmaktayız. Patrona saat ikiye kadar oraya geleceğimi söylemiştim. Saati görüyorsunuz arkadaşlar. Allah! Saat şu anda on üç elli sekiz. Hatta iki dakikada erken getirdik. Park edene kadar saat iki olur diye ümit ediyorum. Şu sesini de açalım Da radyonun patron binince bir tırsın ya. Şöyle bir son ses bırakalım. Arabayı park edelim böyle. Patron dedi ki ne oluyor ya bu böyle. Cemalettin abi, şirketin arabayı getirdim buraya bıraktım. Çok güzel park ettim ama tam çizginin üzerine doğru çıkartmışım. O çizgileri zaten üstüne çıkalım diye yapmışsınızdır ümit ediyorum ki. Anahtarları da camın oraya koydum, sizin camdan alırsınız. Hadi Allah'a emanet olun. Ben de gideyim bari eve, oradan dönüş yaparım arkadaşlar artık. Saat tam iki. Valla çok dakik bir insanım ya. Mükemmel dakikliğim var. Empati kuruyorum ama birisi bana verildiği saatte söylediği işi yapmazsa o ne lan böyle? Aa arkadaşlar, ben buradan sığar mıyım ya? Yerin dibine girmek istiyorum. Buradan böyle sığar mıyım sizce? Geçer miyim? Geçmez değil mi? Valla değişik bir teknoloji ya burası da. Millet bana bakıyor, yere yattım. Neyse kalkayım, toparlanayım hemen. Evet, otobüsle eve döneceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Selamlar. Evet, bu bir reklam videosu. G T A beş veya Valorant veya herhangi bir farklı oyun videolarını izlemeyi seviyor musun? Tamam tamam, çoğunluk olarak G T A beş videosu çekiyor olabilirim. Evet evet, hatta kanalın yüzde doksanı G T A beş ile dolu olabilir. Ama bence ön yargılarımızı bir kenara bırakmalı ve bu videolara da bir göz atmamız gerektiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? O zaman siz de benimle aynı fikirdeyseniz hemen açıklamada bulunan Harry Potter adlı kanalı tıklayarak hemen izlemeye başlayabilirsiniz. Twitch yayınında açtığım bazı kliplerden veya çektiğim bazı modifiye videolarından veya kendi aramızda oynadığımız birçok videoya buradan ulaşabilirsiniz. G T A beş videosu deyip geçmeyin. Ben gayet keyifli olduklarını düşünüyorum. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Ön yargıları bir kenara bırakın ve Harry Potter kanalına abone olmayı unutmayın. Eminim ki başka oyun izlemek isteyenler için çok keyifli bir kanal olacak. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkürler. Reklamlar bitti. Hoşçakalın.